Hepimiz konuşuyoruz. Ama düzgün, kurallarına uygun konuşmayı öğrenme, zaman ve sabır isteyen, çok çalışmayı gerektiren bir süreç. Konuştuğu dili sevmek, ona özen göstermek, yozlaşmasına izin vermemek de cabası. Çok okumak, sözcük hazinesini eskiyi bir kenara atmadan zenginleştirmek gerekli. Kulak çok çabuk kapar. Konuşmanızı geliştirmeye çalışırken sesi ve konuşması kulağa hoş gelen, belli ölçülere uyan kişileri dinlemeye çalışın. Güzel konuşma basamakları birbirinden ayrı düşünülemez. Nefes, ses kullanımı, boğumlama, vurgu, tonlama hepsi birbirini tamamlayan unsurlardır ve devamlılık ister. Hepsinin sizde birer alışkanlık haline gelmesini sağlayın. Bırakıp gitmelerine izin vermeyin.